Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi atacağım videonun ikinci partına hoş geldiniz. Attığım videonun birinci partını izlemediyseniz yukarıya bıraktığım kartlar bölümünden, bırakmayacağım bu arada, öylesine dedim. Yani bu YouTuber şeydir bilirsiniz. Atmayacağım. Ama siz yine de kanaldan bulup izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Hadi devam edelim. Benim bir su bulmam lazım. Of, yağmur başladı ya. Kovanın içine yağmur dolmuyor mu? Of. Acıdım. İçimde hissettim lan oku. Oo. Güzel bir mağara. Birazcık yemek de lazım insana. Kolum tutma ya. Oh. Neyse eyvallah. Ucuyu araya aldılar ama. Biraz daha ilerleyeceğim. Hem keşif olsun. Madenin içine mi yapsak lan? Ama suyum yok ki yine madene. Öldürürüm. Portal gördüm. Lan.
Burası benim geldiğim şey. Hatırlıyorum ben bu portalı. Altın blok almak için. O zaman bir çakıl bulalım. Çok güzel. Şunu da boşaltalım. Nedir de işimize yarar. Koruma 4 kalsın. Bakalım nasıl bir yerde olacağız. Chunk'ını yüklenmediğimiz yer çok güzel. Kastına göre. Of! Ebesinin amında doğduk. Çok güzel. Abi büyük işimiz var. Alalım ya portalı. Başarım tamamlarız. Oranın altı boşluk mu? Değil. Oh. Hepsini alacağım. Fazladan obsidian. 10 tane obsidian, 14 tane obsidianimiz oldu. O da iyi. Şimdi doğru gitmek, spawn olur. Tamam, bu tarafa doğru gideceğiz. Dünya 8 kilometre, 8000 blok, 8000 bölü 8 eşittir 1000, 1000 blok gitmemiz lazım. Eksi 1130'da bir portal daha açacağız. Yani matematiğim de iyidir. Yani övünmek istemem ama öyle.
Önceki partta speed bridge yapacağım diye düşüp ölmüştüm. Oo bak 3 kişi tezgaha düşürecekler. Niye saldırmıyorsun? Öyle zaman. Sen gel. Oo bak bu saldırıyor. Bu da saldırmıyor. Oh. Piç ya, bir de zıplata zıplata vuruyor. Ya oğul. Bak ben gene denk geldim. Konuşabilsem mi de. Bu tarafa doğru gideceğiz. Aa mavi orman. Çok güzel oldu da. Diğeri nerede? Onlardan kaçmam lazım. Çok iyi. Güzel iki tane Ender Pearl. Ah. Korkuyorum. Arkadan dayayacaktık işte, ne güzel ya. Hiç havalı olmayacağım, Speed Bridge'le uğraşamam. Yani karşıya geçip videoyu bitireceğim.
Üçüncü parttan devam ederiz. Ben dur şunu bir öldüreyim de. Oh, tek yedi. Evet arkadaşlar, bu partlık da bu kadar da. Yaptıklarımızı gördünüz. Yorumlara yazın. İnşallah Fortress buluruz. Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olun, like atın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.